Hello, yine ben. Bugün takma tırnaklarımı inceleyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. İlk başta kutulu olanları göstereceğim. O bebeklerin hepsi bu kutunun içerisinde. Kutuyu açalım. Kutunun hepsini boşalttım. Şimdi bunları göstereyim size. İlk başta şöyle bir göstereyim. Buna bayılıyorum. Bunu yazın kullanacağım. Böyle maviş maviş açık tonlarda, çiçekli miçekli. Buna da bayılıyorum. Bu benim ikinci kutum. 3 tane modeli var. Simli, lila ve lilalı beyazlı olmak üzere. Bir de üzerinde sim olmak üzere. Tamam tarafa. Bunu ise Halloween için almıştım. Bunu da Halloween'de takacağım. Belki dayanamayıp normal günler için de takabilirim. Şu bebişten 2 tane var. Bunu bayıla bayıla almıştım. Hala bayılıyorum. Kullanmaya kıyamıyorum. Bakar mısınız ya? Beyazlı kırmızılı. Çok güzel. Bu da diğeri. Bunu açtım. Devam edelim. Buna da bayılıyorum. Kullanmaya kıyamıyorum bunu da. Böyle ten renkli, beyazlı, kırmızılı bir şey. Çok güzeller ya. Bu mavili beyazlı. Buna da bayılıyorum. Bu da böyle minnoş bir şey. Kotlarla çok güzel gider bu. Bu da yine şeffaf ve mavili. Bunu açıp göstereceğim. Bu yine ten renginde. Beyazlı pembeli desenleri var. Bu yine aynı şekilde ten renginde turunculu kremli yine desenleri var. Bu bordolu. Bu şekilde bu da. Bunu da çok beğeniyorum. Bunu da çok beğeniyorum. Şöyle bir şey var. Yine şeffaflı ve lacivertli olmak üzere. Bu da çok minnoş bence. Bundan bir kutu daha vardı, bitirdim. Bu çok uzun ya. Hiç bana göre değil bu. Ama desenine bayıldım. Kırmızıyla birlikte almıştım. Bu da yine aynı şekilde mavili mavili. Gerçekten <laughs> bayılarak kalmıştım. Dedim ki bu benim olmalı ilk gördüğüm zamanla. Ve sanırım bunu en son kullanacağım. Şekilli şukulu. Çok severim ben bu tarz şeyleri. Ve son olarak bu. Neon renk. Evet. Turunculu pembeli. Biraz fosforlu. Bunu da bayılarak almıştım. Aslında bütün tırnaklarımı bayılarak alıyorum ve bayılarak da kullanıyorum.